Birlik, dayanışma, fedakarlık, özveri. Bunlar hemen her toplumda örnek vasıflar olarak kabul edilir. Her insan bu erdemlere sahip bireylerin arasında hayat sürdürmenin özlemini duyar. Birazdan izleyeceğiniz filmde de bu güzel ahlak özellikleri konu alınmıştır. Ancak bu filmin kahramanları insanlar değildir. Burası Orta Doğu. Bu sıcak ve kurak topraklarda hayatta kalabilmek çok zordur. Arap kuşları olarak bilinen bu küçük canlılar, bu zorlu ortamda hayatta kalmayı başarırlar. Çünkü bu kuşlar kendi aralarında harika bir dayanışma ve işbirliğine sahiptir. Hemen her şeyi birlikte yaparlar. Yıkanmak dahil. Yıkanma bittikten sonra sıra güneş banyosuna gelir. Kuşlar tüylerini kuruturken bir taraftan da birbirlerini temizlerler. Bu iş sağlıkları için çok önemlidir. Yorulmadan ve üşenmeden birbirlerinin bakımlarını yaparlar. Arap kuşları arasında iş bölümü de vardır. Örneğin yavrular için yiyecek bulma işini bütün grup birlikte yapar. Sonra toplanan yiyecekler eşit olarak paylaştırılır.
Grubu savunma sorumluluğu da eşit olarak paylaştırılmıştır. Her kuş sırayla bir ağacın tepesinde nöbet tutar. Nöbet değişim zamanı geldiğinde yeni nöbetçi beklemekte olan arkadaşına bir miktar yiyecek getirir ve nöbeti devralır. Bu nöbet grubun güvenliği açısından hayati bir öneme sahiptir. Bir engerek yılanı. Nöbetçi Arap kuşu hemen alarm verir. Bütün grup savunma için bir araya gelir. Kuşlar aynı zamanda yılanı rahatsız etmeye ve dikkatini dağıtmaya çalışırlar. Bu arada genç kuşlar yılana meydan okuyarak güç ve cesaretlerini kanıtlar ve grup içinde saygınlık kazanmaya çalışırlar. Tehlike uzaklaşınca yaşam normale döner. Nöbetçi nöbet yerine geçer. Yavrular kendi aralarında oynamaya başlar. Peki bu kuşlar kendi aralarında böylesine güçlü bir dayanışmaya nasıl sahip olmuşlardır? Düşünmeye ve soru sormaya devam edelim. İzlediğiniz canlılar bilinçten yoksun birer hayvandır. Bir hayvan arkadaşları için niçin nöbet tutar? Ondan beklenen hiç düşünmeden uçup gitmesi ve karnını doyurmak için yiyecek aramasıdır. Ancak aksine büyük bir özveri sergiler. Hiçbir şey yemeden büyük bir ciddiyet ve kararlılıkla bir asker gibi nöbet tutar. Bu canlılara fedakarlığı öğreten kimdir? Onlara kendilerini arkadaşları için tehlikeye atmayı kim emretmektedir?
Şüphesiz bu küçük kuşlara sahip oldukları birlik, dayanışma ve fedakarlık duygusunu veren, onları yoktan var etmiş olan Yüce Allah'tır. Kur'an-ı Kerim'in Nahl suresinde bildirildiği gibi, Allah canlılara hayatları için gerekli olan davranışları ilham etmektedir. Fedakarlık ve dayanışma duyguları kuşlar arasında çok güçlüdür. Ardıç kuşlarının kendi aralarında gösterdikleri dayanışma ve yardımlaşma da bir başka yaratılış mucizesidir. Bu kuşlar otuz kırk bireylik gruplar halinde yaşar. Grup içinde birlik ve beraberlik her zaman çok güçlüdür. Yavrular hep birlikte özenle büyütülür. Grup içindeki dayanışmanın en güçlü örneği, yavrular tehlike altında kaldıkları zaman ortaya çıkar. İşte bir tehlike. Genç bir kuzgun. Hedefi yavrular. Grubun gözcülerinden biri kuzgunu fark eder ve diğerlerini uyarır. Grup alarm durumuna geçer ve savunma güçleri bir araya gelir. Kuşlardan biri öfkeyle bağırarak düşmanını tehdit eder. Tehdit bir süre sonra harekete dönüşür. Topluca düşmana saldırırlar. Saldırı karşısında şaşkına düşen kuzgun geri çekilir. Ancak dövüşçüler bütün güçleriyle saldırır ve düşman yere indirilir. Saldırı sonucunda kuzgun canını zor kurtarır. İletişim, yardımlaşma ve birliktelik yavruların hayatını kurtarmıştır.
En büyük kara canlısı olan fillerin en önemli özelliklerinden biri birbirlerine olan bağlılıklarıdır. Fedakarlık ve yardımlaşma yalnızca aile bireyleri arasında değil, bütün sürü içinde görülür. Afrika düzlüklerinde sıcak bir yaz günü. Filler kendilerine yiyecek ve su bulabilmek için sürekli hareket ediyorlar. Kurumaya yüz tutmuş bu göl, çevredeki tek su kaynağı. Vahşi öküzlerden bufalolara kadar birçok hayvan onlarla bu su kaynağını paylaşıyor. Hortumu henüz kısa olan bu yavru filin işi biraz daha zor. Suya ulaşmak için iyice eğilmek zorunda. Yetişkin fillerden biri kazara yavru file çarpar ve yavru su birikintisinin içine düşer. Yavru bir an önce kurtarılmazsa çamura gömülecek ve ölecektir. Kaybedilecek zaman yoktur. Anne fil dizlerinin üzerine çöker ve çukura eğilir. Hortumunu yavrusunun altına sokar ve onu yukarı çekmeye çalışır. Olay yerine gelen diğer filler de ona katılır ve yavruyu çamurdan çıkarmaya çalışırlar. Ve sabırlı bir kurtarma operasyonu başlar. Çukur çok diktir. Bu yüzden bazı filler çukurun etrafını kazarak yavruya ulaşmak için bir rampa yapmaya girişirler. Bazı fillerse etraftaki bufaloları olay yerinden uzaklaştırır. Çünkü yavrunun düştüğü bölgeye su içmek için bir sürünün yaklaşması kurtarma çalışmalarını aksatacaktır. Sonunda ekip çalışması başarıyı getirir. Minik yavru kurtulmuştur. Sürüdeki her fil kurtarılan yavrunun yanına gider ve hortumuyla onu koklar. Bu, filler arasında bir sevgi gösterisidir. Sürü içindeki bağlılık ve yardımlaşma, küçük yavrunun hayatını kurtarmıştır.
Canlılar arasındaki bu şaşırtıcı özveri, Allah'ın yaratmasındaki mucizelerden biridir. Allah bir Kur'an ayetinde şöyle buyurur. Sizin için hayvanlarda da elbette ibretler vardır. Bu büyük toprak kulelerin her biri termit isimli karınca benzeri bir canlının yuvasıdır. Termitler milyonlarca bireyin oluşturduğu koloniler halinde yaşarlar. Termitler öylesine uyum içinde çalışırlar ki, bütün koloni tek bir vücut, tek bir canlı gibi hareket eder. Bunlar işçi termitler. Sağır ve körler. İzlediğiniz gibi toprak parçalarını özel bir harçla karıştırıp yuvalarının duvarlarını genişletiyorlar. Allah tek bir vücudun hücreleri gibi hareket eden bu canlılara farklı görevler için farklı vücut yapıları vermiştir. İşçiler inşaat için gerekli aletlere vücutlarında sahip olarak doğarlar. Asker termitlerse izlediğiniz gibi ağır silahlarla donatılmışlardır. Termitler toprak kulelerinin derinliklerinde bulunan mahzenlerde mantar yetiştirirler. Ancak bu üretim sonucunda ortaya yan ürün olarak karbondioksit gazı çıkar. Eğer karbondioksit yuvadan atılmazsa termitler boğularak ölecektir. Ancak Allah'ın termitlere ilham ettiği bu inşaat tekniği sayesinde böyle bir şey olmaz. Rüzgar akımlarına ulaşan yüksek bacalar yuvanın içindeki kirli havayı yukarı doğru çeker ve koloninin akciğer görevini görür.
Termitlerin inşa ettikleri yapıların her biri birer mimari ve mühendislik harikasıdır. Şimdi burada biraz geri alıp bütün bu anlattıklarımız üzerinde bir düşünelim. Termit küçücük bir böcektir. Akıl ve şuur sahibi değildir. Üstelik sağır ve kördür. Peki bu böcek bir bina yapma bilgisine nasıl sahip olmuştur? Binlerce termit arasında kendisine düşen görevi nereden bilir? Ekranda gördüğünüz bir bina projesidir. Bu projenin içinde bina inşaatında yapılacak olan her işin detayı bulunmaktadır. Hangi işi kimin, nasıl ve ne zaman yapacağı belirtilmiştir. Bu projeyi akıl ve bilgi sahibi bir mimar çizmiş, akıl ve bilgi sahibi bir mühendis gerekli hesapları yapmıştır. Yine akıl ve bilgi sahibi ustalar, işçiler, tesisatçılar bu projeye göre hareket ederler. Her biri projenin ilgili bölümünü inceler ve inşaat bu plan dahilinde ilerler. Bu noktada dikkatli bir şekilde düşünelim. Termitlerin ellerinde bir projeleri yoktur. Hiçbir eğitim almazlar. Gözle görülür bir yönetici tarafından yönlendirilmezler. Peki nasıl olur da binlerce termit aynı anda büyük bir uyum içinde benzersiz tasarıma sahip binalar yapabilirler? Şimdi bir an için gözleri ve kulakları olmayan insanların var olduğunu düşünelim. Bu insanlara hiçbir konuda eğitim verilmemiş olduğunu kabul edelim. Sonra bu insanların binlercesi aynı anda kendilerine hiçbir emir verilmeden, ne yapmaları gerektiği kendilerine tarif edilmeden hep birlikte bir inşaat yapmaya başlasınlar. Üstelik inşa ettikleri yapı benzersiz bir plan ve tasarıma sahip olsun. Böyle bir işbirliği ancak tüm bu insanları mucizevi biçimde kontrol eden bir iradeyle açıklanabilir. Termit içinde durum aynıdır.
Sağır ve kör böceklerin tek bir vücut gibi hareket etmeleri ve sonuçta kusursuz yapılar inşa etmeleri bize açık bir gerçeği göstermektedir. Termitleri Allah yaratmıştır ve yaptıkları işleri de onlara Allah ilham etmektedir. Bir Kur'an ayetinde Allah şöyle buyurur. Şu halde hamd, göklerin Rabbi, yerin Rabbi ve alemlerin Rabbi Allah'ındır. Göklerde ve yerde büyüklük O'nundur. O, üstün ve güçlüdür. Hüküm ve hikmet sahibidir.